Minel cinneti ven nas. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Salavat getirelim. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. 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 Cezallahu anna Muhammeden ma huve ehlü. Cezallahu anna Muhammeden ma huve ehlü. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu ala Muhammed ve aleyhi ve sahbihi ecmain. Kadir gecesinde ve Kadir efendim günlerinde Kadir Suresini okumak gerekiyor. Buyurun biraz okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadri ve mâ edrake mâ leyletul kadri. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelel melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadri ve mâ edrake mâ leyletul kadri. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelel melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi okuduklarımızdan hasıl olan sevap Peygamberimize, Peygamberimiz aillerine ve ashablarına ve ümmetlerine ruhlarına teker teker vasıl eyle. Ya Rabbel Alemin civarında bulunduğumuz Pir Efendimizin mübarek ruhuna, yanındaki bulunan mübarek halifelerinin, Seyyid Ahmet Sünneti ve bütün ehli iman ve ehli İslam, bütün ümmeti Muhammed'in ruhuna şu mübarek Ramazan hediyesi olarak ihsan eyle ya Rabbi. Mübareklerin şefaatlerine nazar, himmet, dua, arzulara nail eyle. Yollarına yol, hallerine hal nasip eyle, rızanı nasip eyle, takva nasip eyle, güzel ahlak nasip eyle. Amin. Bi hürmeti Seyyid-i Mürselin ve hürmeti Fatiha. Evet kardeşlerim, bu bağışlamayı yapınca aklıma mübarek Evliyaullah'ın bazılarının halleri aklıma geldi. Özellikle memleketimizin efendim medaharı iftiharı olan Müfessir Alaaddin Hazretlerini hepiniz duymuşsunuzdur. Tefsir Alaaddin deniliyor. Aslında o Müfessir Alaaddin. O mübarek zat öyle bir müfessir ki, öyle güzel bir müfessir ki talebelerine kabirde bilene ders veren öyle büyük derecede bir zat.
O mübarek zat vefat edeceğine yakın demiş ki ey talebelerim, efendim benim tefsirimin devamını kabirden gelin size vereceğim demiş. Kitap orada ve orada yazılıyor zaten. Kabirde ders veren veli diye son cüz kalmış. Efendim dersi kabirde vereceğim diye. Talebeleri gelmişler vefatından sonra kabrin başında beklemişler. Yok. İkinci sefer beklemişler. Yok ikinci gün. Üçüncü günden sonra son olarak bekleyelim demişler. Ve ondan sonra orada yazıyor, gidip görürseniz okursunuz. Ondan sonra gelmiş. Demiş ki ey talebelerim, ben demiş 3 gün gelmediğimin sebebi bana bir vazife verildi demiş. Bir vazife verildi. Onun için herkes efendim kimin ne olduğunu bilemez. O mübarek zat efendim vefat ettiğinde ona okunan, dünyada okunan efendim Fatihaları, Yasinleri, duaları, tesbihleri efendim taksimatı verilmiş. Onun taksimatını yapacaksın. Kim ne zaman Fatiha, Yasin, dua, hatim böyle bizim yaptığımız gibi okuyorsa onu ne yapacaksın? Efendim taksimat edeceksin müminlere. Onların taksimatını yapıyordum. O vazifeyle görevlendirilmiştim. Onun için efendim gelemedim. Şimdi başlayalım demiş. Onun için zannetmeyin ki okuduğumuz Fatihalar boşa gidiyor. Veyahut da şu oluyor, bu oluyor. Herkes yerine var. Bir kitapta okudum. Adam birisi efendim rüyasında görmüş ki kabirinden insanlar çıkıyor. İnsanlar kabrinden çıkıyor. Bir harman diye bir yer var. O harmandan alacaklarını alıyorlar. Bir adamın birisi de orada oturuyor, gitmiyor. Acaba sen niye gitmiyorsun diyor, sordum. Benim oğlum bana gönderiyor. Hemen uyandım diyor, gittim o adamı tanıyorum. Baktım ki oğlu durmadan okuyor. Dedim bak baban senin sayesinde kabrinde rahat ediyor. Aradan bir zaman geçti diyor, bir daha gördüm rüya. Rüya gördüm, baktım o adam da gidip topluyor. Ha, anladım ki o gönderen oğlu efendim vefat etmiş. Onun için bizim okuduğumuz dualar hepsi ne yapar? Muhakkak ve muhakkak yerine gönderilir, ulaştırılır. Aynı böyle harman gibi. Adam birisi de yine gelmiş bir kabristanda okumuş. Acaba demiş bu okuduklarım efendim bu mevtaların ruhuna geliyor mu demiş. Ve o anda bir gözüne bir uyku gelmiş. Semadan efendim o cenazelerin, mevtaların üzerine efendim nurlar dökülüyor. Anladım ki okuduğum o dualar her mevtanın üzerine, kabristan üzerine dökülüyor. Onun için hiçbir kimsenin okuduğu şey boşta kalmaz. İşte burada esas mühim olan mümin olmak.
İşte mümin olarak öbür dünyaya gitmek. Bir insan öbür dünyaya mümin olarak gittikten sonra efendim çok imkanlar var. Okuduğumuz her Fatiha'da, okuduğumuz dualarda, okuduğumuz Yasinlerde hep bağışlıyoruz ya, hepsinin ruhuna gidiyor. Bazı sapıklar okunan Kur'anlar diyor, ölülerin ruhuna gitmez diyor. Onlar işte sapık insanlar. Efendim okunan Yasinler, dualar, şunlar bunlar ruhuna gitmez olur mu? Onlara söyleyin. Açsınlar Kur'an-ı Kerim'i. Kur'an-ı Kerim'i açın hepiniz. En sonunda ne var? Hatim duası var değil mi? Orada ne diyor? Ya Rabbi okuduklarımızı Peygamberimizin ruhuna, efendim eshabının ruhuna, ümmeti Muhammed'in ruhuna, ustazlarımızın ruhuna ulaştır diyor değil mi? Kur'an-ı Kerim'in içinde her Kur'an'da var bu. Bunlar bunu görmüyorlar mı? Demek ki nasip olmayınca bazı insanlar böyle. Onun için bu dünyada efendim, imanla gitmek çok önemli. Hasan Basri Hazretleri Peygamberimizin bir vaazın hadisini naklediyor bir gün. O da mübarek bize. Tabiinin en büyüklerinden. Buyuruyor ki la ahiru men yedhulul cennete yuqalu raculun yuqalu lehu hennat. Cennete diyor en son girecek kişi diyor Hennat isimli bir zattır diyor. Evet kardeşlerim. Kadın kardeşlerim her zaman konuşuyorsunuz. Bak tekrar tekrar söylüyorum. Hem sesiniz mahrem hem de burada her zaman ihtar ediyorum size. Evet, racülün diyor en son cennete girecek olan kişi diyor Hennat isimli kişidir diyor. O zaman onu söyleyince bu rivayet ettikten sonra Allah'ım diyor beni bu zat eyle diyor. O mübarek zat tabiinin en büyüğü. Ya imam diyor sen ne biçim söylüyorsun diyor. En son girecek olan sen olmayı istiyorsun. Bu diyor cennete girmiyor mu? Giriyor en son. Ya ben buradan ayrıldıktan sonra küfrü icap eden bir söz söylesem, Kur'an'dan bir ayeti inkar etsem veyahut da bir şey etsem ne olur? Cehenneme gitmez miyim de ebedi? Evet. Bak onun için büyük bir nimet ki bu dünyadan imanla öbür dünyaya gitmek. Allah-u Teala cümlemizi bu dünyadan imanla gitmeyi nasip eylesin. Son nefesimizde efendim Allah iman selameti versin. Kitapta okudum da yine diyor ki adamın birisi efendim kafileyle hacca gitmiş, gidiyormuş. Hacca gidince Şam tarafında kaybetmiş kafileyi eski zamanlarda. Kaybedince eyvah demiş, ben yandım demiş. Ben ne yapacağım şimdi? O zamanlar çöl, şu yok, bu yok efendim nasıl bu işi şey edeceğim diye söyleyince demişler ki şu köyde bir Allah dostu var, evliya. Oraya git, o senin işini halleder. Hemen efendim gitmiş oraya. Aman demiş ya mübarek, ben demiş yolda kaldım, yol iz bilmiyorum. Benim hacılarımızın hepsi gitti. Deyince demiş ki yanındaki talebeler şuna bir yardımcı olun demiş. Onun yardımcısı, halifesi gel bakalım demiş. Gözünü yum demiş. Gözünü bir yummuş, açmış öbür arkadaşlarıyla beraber haçta.
Olmuş bir olay. Kitapta okudum. Ondan sonra dönüşte aynı kafileye gelirken demiş ki o Kabe'ye giden, ya demiş şurada mübarek zat vardı demiş. Gidelim mi demiş, bir elini öpelim, duasını alalım, böyle böyle oldu. Gelmişler o zatın yanına, demişler ki ya mübarek Allah razı olsun, bizi çok zor zamanda bize yetiştin. Bize bir dua et demiş. Bir tavsiyede bulun demiş. Ne demiş biliyor musun? Oğlum son nefeste iman, Kur'an iste demiş. Son nefeste iman, Kur'an iste demiş. O kişi demiş ki ya demiş bu basit bir şey demiş galiba ki efendim tekrar dönmüş. Demiş ki demiş efendi demiş bana bir tavsiyede bulun demiş. Allah'tan iman, Kur'an iste demiş. Son nefeste iman iste, Kur'an iste demiş. Son nefesim hayırlı olsun demiş. O yine şey deyince ısrar etmiş. Efendim niye böyle diyorsun demiş. Seni demiş o tayyi mekanla Kabe'ye gönderen o kişi var ya demiş, imansız gitti demiş. Ya niye? Onu imansızlığı gerektiren bir söz söyledi. Efendim onun için son nefeste imanla gitmeyi efendim istemek her zaman lazım. Eski insanlar Allah son nefeste encamımızı hayır eylesin diye sık sık söylerlermiş. Allah'ım cümlemizin sonunu hayır eyle. Son nefeste imanla, Kur'an'la, kelime-i şehadetle ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek Peygamberimizin nur cemalini göre göre efendim bu dünyadan şehit olarak ayrılmayı nasip eylesin. İşte o zaman büyük bir devlet, büyük bir nimet elde edilir. Son nefes var ya, evliyanın en son, en çok korktuğu şey son nefestir. En son. Evliyalar bile ne Allah'ın dostu olmuş, peygamberler hariç, onlar bile acaba son nefeste ne olacağım diye düşünürmüş. Onlar düşündükten sonra biz artık, siz düşünün ne kadar efendim bizim için daha zor bir şey. Allah-u Teala son nefeste iman, Kur'an nasip eylesin diyoruz. Ama Peygamberimiz men kâne âhiru kelâmihi la ilahe illallah dehalel cennet. Kimin son sözü la ilahe illallah olursa cennete gider diyor kardeşler. Evet, vazifeleri anlatırken efendim başka bir zata geçelim. Yine kitapta okudum. İmam-ı Şarani Hazretleri var, evliyanın büyüklerinden. Onun hocası Aliyyül Havvas, onun hocası da efendim İbrahim Metbuli Hazretleri. Geçen söylemiştim. Yeri geldiği için söylüyorum. 40 sene kutupluk yapmış zamanında. Vefat ettiği zaman kardeşlerim ona berzak aleminin vazifesi verilmiş. Berzak aleminde, yani kabir aleminin efendim başında oradan geçen ameller onun efendim üzerinden geçecek. Evet, rüyada görmüşler onu. Demişler ki efendim siz, evet demiş, ben berzak aleminin görevlisiyim. Bütün ameller demiş benim efendim gözümün önünden olmadan geçmez demiş.
Rüyada. Peki efendim demişler, sizce demiş bu ameller içerisinde en nurlu ve parlak olanı hangisidir? Demişler o evliyaya. Görevli ya, aynı Müfessir Alaaddin gibi. Demiş ki bana efendim çok ameller benim elimden geçer, önümden geçer. Bunlar içerisinde en parlak ve nurlu ameller birincisi Kul huvallahu ehad. Onu demiş okuyanlar, o efendim o sure okuyan insanların okuduğu o ayetler nurlu. İkinci olarak salavat-ı şerifeler. Üçüncü olarak da La ilahe illallah. Bu söz demiş kadar nurlu bir efendim hal görmedim demiş. Evet, onun için kardeşlerim Kul huvallahu ehad'ı, ondan sonra salavat-ı şerifeleri ve La ilahe illallah sözünü bol bol okursak efendim kurtuluruz. Peygamberimiz diyor ki kenni era, sanki görüyor gibiyim diyor. La ilahe illallah söyleyenler, çok çok söyleyenler, onlar öldüğü zaman da diyor cennete gidiyorlar. Kabre girip kabirden çıktıktan sonra da üzerlerinden diyor toprakları böyle silkeliyorlar. Silkeliyorlar ve diyorlar ki elhamdülillahillezî ezhebe annil hazen. Allah'a hamdolsun ki Cenab-ı Hak benden hüzünü, sıkıntıyı giderdi diyorlar. Cenab-ı Hak Hazretleri bizleri de bu mübarek üç tane amele sıkı sıkı sarılanlardan eylesin diyoruz. Evet kardeşlerim, böyle bir okuduğumuz şeyin efendim şeyini arz ettikten sonra esas mevzuya girelim. Çok kere bize soruyorlar. Efendim filan kişiye fitre verilir mi, filan kişiye verilmez mi? Ya yine sordular geçen de. Torunuma verebilir miyim diyor. Torunlara bir insan kendi oğluna, kendi kızına ve onun çocuklarına veremez. Babasına, dedesine ve yüksek dedelerine veremez. Evet. Peki vermekte sadaka olsun, fitre ve zekatta.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Subhaneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel cevâdul kerîm. Rabbi şrah li sadri, Rabbi şrah li sadri, Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad.
Peygamber Efendimizin mübarek ruhu için, diğer Peygamber Efendilerimizin mübarek ruhları için, âllerinin ve ashablarının ve ümmetlerinin ruhu için, civarında bulunduğumuz Pir Efendimiz ve yanındaki bulunan mübareklerin ve civarında bulunan, bu memlekette bulunan sahabe ve büyük evliya, bütün ehli iman ve ehli İslam'ın ruhu için buyurun bir hatim sevabı gönderelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Peygamber Efendimiz'e salavat getirelim. Peygamberimiz buyuruyor ki kim bana günde 100 salavat getirirse 70-100 tane sıkıntısı gider. 70'i öbür dünyada, 30 tanesi bu dünyada. Öbür dünyada biraz fazla. Niye? Demek ki diyor ulema, öbür dünyada sıkıntı daha çok ki dünyadaki evet 30 tane ama öbür dünyada efendim 70 tane sıkıntı efendim giderilecek. Ta ölüm anından başlıyor. Efendim kabirde, kabirden çıkarken Arasat meydanında 70 yerde efendim sıkıntılar falan başlıyor. Buyurun salavat getirelim. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. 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 Cezallahu anna Muhammeden ma huve ehlü. Cezallahu anna Muhammeden ma huve ehlü. Cezallahu anna Muhammeden ma huve ehlü. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu ala Muhammed, sallallahu ala Muhammed, sallallahu ala Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Melekleri yoran salavatı getirelim. Cezallahu anna Muhammeden ma huve ehlü. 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 Sallallahu ala Muhammed, sallallahu ala Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Tesbih etme zamanı kardeşlerim.
Kim günde 100 kere Subhanallah ve bihamdih derse Buhari'de günahı deniz köpüğü kadar olsa affedilir. Subhanallah ve bihamdihi, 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 Subhanallahil azim. Amin. Ya Rabbi okuduklarımızdan hasıl buyurduğun sevabı Peygamberimiz, diğer Peygamberimiz, ailelerini, vasıflarının ve ümmetlerinin ona teker teker vasıl eyle. Civarında bulunduğumuz Pir Efendimizin yanındaki bulunan mübarek ve bu memlekette bulunan bütün ehli iman ve ehli İslam'ın, bütün ümmeti Muhammed'in ona teker teker vasıl eyle. Ya Rabbi mübarek Evliyaullah'ın yollarından, yol hallerinden, hal dillerinden dil ihsan eyle. Şefaat, nazar, yemet, döve, rabıtalar nasip eyle. Rızanı nasip eyle, takva nasip eyle, güzel ahlak nasip eyle. Amin. Bi hürmet Seyyid-i Müslüman ve Fatiha.